Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugün geldiği noktada bölgesel bir güç olmanın yanında dünyada sözünün geçeceği, geçtiği bir dönemden, bir süreçten geçiyoruz. Çünkü farkındaysanız ülkemizin olmadığı, Cumhurbaşkanı'nın olmadığı bir toplantı veya masa şu anda özellikle bölgesel konularda kurulmuyor.
Evet.
Ben şunu sorarak başlıyorum tersten.
Hı.
Bugün Sayın Cumhurbaşkanı değil de Trump, Şara ve Prens Selman'la olan görüşmeye Netanyahu online olarak katılsaydı neler konuşurduk acaba?
Evet.
Bakın bu sorunu, bu sorunun cevabını da konuşalım. O katılmayıp Sayın Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'nin oraya katılması ve orada bulunması, orada bazı konuşmaların e, geçmesi, burada Türkiye'nin gücünün ve küresel bir güç olma yönünde ilerleyen Türkiye'nin de başarısını gösterir.
Evet.
Valla hiç hamaset falan da yapmıyorum.
Evet.
Ama bir vatandaş olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı olarak ben bu yapılan diplomasi trafiğinden ve bu şekilde kararlı, kendinden emin, ne istediğini bilen ve asla taviz vermeyen dik duruştan dolayı Sayın Cumhurbaşkanı'na da Dışişleri Bakanımızı da her zaman yanında olduğumu da ifade ediyorum. Ve bu beni gururlandıran bir tablo olarak gördüğümü ifade etmek isterim.
Netanyahu bu görüşmede olsaydı ne yapacaktık, ne konuşacaktık?
Ne konuşurduk? Şimdi ne konuşurduk mesela Meltem Hanım?
Aslında çok önemli.
Bakın tersten sordum o yüzden.
Evet. Hı hı.
O zaman şunu konuşurduk. Gördünüz mü? Suriye meselesinde Türkiye hami değilmiş. Biz bunları söyledik. Biz o zaman da itiraz ettik. Davut Koridoru kuruluyor.
Evet.
Büyük Orta Doğu Projesi işliyor. Suriye'de gerçekleşen o rejimin değişme olayı aslında İsrail'in işine yaradı. Bakın gördünüz mü? Türkiye bir güç değil. Türkiye onların sözünün dışına çıkamıyor şeklindeki içimizdeki muarızlar, içerimizdeki böyle çatlak sesler çok güzel kendilerine oyun alanı bulurdu. O zaman biz de derdik ki olmaz. Buna bizim bir açıklamayla karşı çıkmamız lazım. Biz sınırımızın hemen öte tarafındaki ve orada hami rolünde olduğumuz Suriye meselesinde bizim olmadığımız bir masa kurulamaz diye eleştirimizi sunardık. Ama bugün geldiğimiz noktada Sayın Cumhurbaşkanı katılıyor buna. Bugün bu e, ve aynı zamanda dün işte sizin söylediğiniz Mark Rutte geldi.
Evet. Evet.
Onu kabul etti. Bugün Dışişleri nezdinde NATO ülkelerinin ev sahipliği yapıyoruz Dışişleri Bakanı'nı Antalya'da. Yarın, bakın yarın dünya tarihi üzerinde görülmüş en önemli görüşmelerden bir tanesi olabilir.
İnanılmaz bir diplomasi trafiği. Evet.
Neden? Bir anda Kremlin'den bir açıklamayla Putin'in İstanbul'a gelişi, Zelenski'nin İstanbul'a gelişi ve Trump'ın bir anda Atatürk Havaalanı'na indiğini falan okuyabiliriz biz.
İstanbul'da.
Ve bir anda bakın fotoğrafı düşünün, fotoğrafı düşünün.
Gelebilirim dedi yarın Türkiye'ye. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı, Putin, Trump ve Zelenski. Sonuç ne oldu? Barış sağlandı, savaş bitti. Ya savaşın bittiği yer İstanbul. Savaşı bitiren iki lider Amerika ve Türkiye. Baktığımızda. Ama İstanbul Anlaşması'yla mesela böyle bir şey olursa peki dünya çapında veya küresel anlamda iki üç ay evvel Le Point dergisinin iki bin yirmi beş dünya düzeninde, yeni dünya düzeninde kapağında yer verdiği liderler yön verecek, siyasete, bürokrasiye bu liderler yön verecek açıklaması ne kadar doğru bir yere temas ettiklerini ve o dönemde aslında Türkiye'nin, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın da o fotoğrafın içinde yer alması ve daha sonrasında o fotoğraftaki o üç liderin de yarın İstanbul'da bir araya gelmesi.
Olur mu böyle bir anlaşma yarın peki? Evet. Konuşmuştuk hatta. Evet.